Değerli milletvekilleri, tabii Kıbrıs sorunu hepimizi derinden etkileyen bir konu olduğu için bu konuyla ilgili tartışma ihtiyacı yüksek. Hem burada hem de buranın dışındaki mecralarda, alanlarda bunu sürdürmek gerekir. Bunu öncelikle ifade etmek isterim. Fakat işin acı tarafı, saatlerce burada yaptığımız konuşmaların arkadaşımız tarafından e, deyim yerindeyse tam olarak anlaya, anlaşılmaması ya da bizim eksikliklerimiz olabilir anlatma noktasında. Çünkü meseleyi biz ve siz, biz ve onlar, onlar ve diğerleri gibi basit kimlik oyunları, kimlik siyaseti üzerinden kurgulamıyoruz. Bizim bütün derdimiz, bizim bütün derdimiz Kıbrıs Türk halkının varlığının korunması ve dünyaya entegre olmasıdır. Ve iddia ediyoruz ki tüm örneklerde olduğu gibi sizin şu anda yürüttüğünüz siyasetle bir yere varamayacaksınız. Söylediğimiz budur. Biz burada başta parti başkanımız da bizler de diğer arkadaşlar da belli yaklaşımlar ortaya koyduk. Önemli olan Kıbrıs Türk halkının bu adadaki bu belirsiz statükodan kurtulması değil midir? Bugün tüm taraflar, Türkiye dahil olmak üzere adadaki belirsizlikten rahatsız değil midir? Türkiye bugün adadaki statükonun değişmesi gerektiğini savunmuyor mu? Savunmuyor mu? Savunuyor. Burada mesele yol haritasıyla ilgili. Size diyoruz ki şu anda sizin egemen eşitlik yaklaşımı üzerinden ortaya koyduğunuz perspektif dünya tarafından kabul görmüyor ve görmeyecektir de. Ve diyoruz ki B M zemininden çıkmamanız gerekir. Nasıl ki İsrail-Filistin olayı B M zemini üzerinden sonuçlandırılmaya ve iki ayrı devlet noktasına götürülmeye çalışılıyorsa, Kıbrıs'ta da aynı B M kararları farklı bağlamda, farklı içerikte söz konusudur. Bizim de Kıbrıs Türk halkı olarak, Kıbrıs Türk yöneticileri olarak hak ve çıkarlarımızı geliştirebilmemiz, dünyaya entegre olabilmemiz için basacağımız zemin B M zemini olacak arkadaşlar. Bizim söylediğimiz budur. Bu kadar basit. Başka hiçbir şey söylemiyoruz. Buyurun girin oraya ve diyoruz ki diyoruz ki B M zemini üzerinden üzerinden e, bizim sonuç alma ihtimalimiz ve ortak akıl üretme ihtimalimiz şu anda yürüttüğünüz politikadan çok daha güçlüdür, çok daha olasılıktır, çok daha öngörülebilirdir. Efendim? Daha ölümcüldür diyorsunuz. Tamam. Şimdi tabii, şimdi tabii Konfor alanını bozmak dedi Sayın Hasipoğlu. Konfor alanını kapalı Maraş'ta bozdunuz da gördük arkadaşlar. Bozdunuz da gördük. Uluslararası hukuk dediniz. Aça aça yüzde üçünü açabildiniz. Sadece yollara yapabildiniz. Sonra Güvenlik Konseyi'nden açıklama geldi. Pat diye durdunuz. Niye yürümediniz? Niye kapalı Maraş'ı açmıyorsunuz Sayın Hasipoğlu?
kırk altı yıldır kapalı tuttunuz, ne oldu?
Açın. Kapalı Maraş'ı açın Sayın Hasipoğlu.
kırk altı yıldır kapalı kaldı, ne oldu?
yetmiş dörtte olduğu gibi binaların üzerine de tutulmuştur yazın.
Aşama aşama. Aşama aşama.
Yapabilirseniz yapın. Siz işte bu topraklarda bu kadar egemensiniz.
Statükoyu yıktık en azından. Statükonuzu yıktık en azından, statükonuzu yıktık.
Bu topraklarda bu kadar egemensiniz siz. Bu topraklarda bu kadar egemensiniz. Ha bir şey daha yaptınız caydırıcılık olarak. Ne yaptınız biliyor musun? Pile olayında yaptınız. Pile olayını yüzünüze gözünüze bulaştırdınız. Halk, e, halkımız, Kıbrıs Türk halkı dünya nezdinde B M elemanlarını döven insanlar noktasına geldi. Bu mu caydırıcılık? Yoksa caydırıcılık
Asım Bey soruma cevap ver.
İsrail'de dövmediler.
Apostolos Andreas'a,
Asım Bey soruma cevap ver.
İsrail'de yetmişten fazla B M elemanı öldürdüler
yoksa da caydırıcılık Apostolos
Bırak, bırak
ya.
Andreas'a bir
edebiyatı Asım Bey.
yetmişten fazla B M elemanı öldü
imam bütçeyi
Edebiyatı bırak
ya.
açmaktır.
Asım Bey, soruma
Sizi gördük.
İsrail'de ne konuştunuz sizin ya?
cevap ver. Pat, sa,
Sakin ol, sakin ol sen.
Yok sen de sakin ol.
Sen sakin ol.
soruma cevap ver Asım Bey.
Sen de sakin ol.
Saygılı ol, saygılı ol,
Sen de sakin ol.
Evet.
Sen de sakin ol.
saygılı ol Olgun.
Hadi ya saygı öğrenin bize.
Saygılı ol. Gel söz al, saygılı ol.
Ha, vallahi yapma.
Saygılı ol, saygılı ol.
Yapma Allah aşkına.
Gördük gücünü.
B M örgütünü dövmüşler.
Gördük gücünü, saygılı ol. Saygılı ol.
Saygıyı sen bana öğret hemen ya geç o yandan sen de.
Sen önce saygılı ol. Öyle el kol hareketi de yapma.
Sen kimseye saygı öğreneceksin bize.
El kol hareketi de yapma.
Sayın vekiller lütfen dinleyelim.
Bilmediğin konularda konuşma. Ekonomi, maliyede bir şeyler söylen, anlaşıldığı kadar o da.
Konuşmacı, konuşmacı konuşmasını tamamlasın.
Tamam, sen bilmediğin konularda konuşma.
Ne?
Ya dursun, sen de konuşma. Bari sen konuşma.
P P seviyeye
Bari sen konuşma.
Ya,
bakın ki
Bilmediğin konularda sen konuşma.
ya bir tek siz konuşun.
Konuşma.
katliama izin verelim.
Devam edin.
Dolayısıyla konfor alanını bozamayacaksınız.
İyi çocuk olalım sizin gibi.
Ama
Aman abi bir şey demesin, beme bir şey demesin. Devam. Federasyona devam.
ama A B bir şey demesin, B M bir şey demesin.
Federasyona demesin. Evet.
Bu ülkedeki arazileri satalım arkadaşlar.
Doğrudan ticareti de kabul etti Avrupa Birliği.
Bu ülkede Rum mülkleri üzerine istediğimizi yapalım arkadaşlar. Ne uluslararası hukuk, ne adalet, ne de başka bir şey. Şimdi, şimdi sakin olun da dinleyin. Bir defa Kıbrıs Rum egemenliğine yağ sürmek, Kıbrıs Rum tarafının tarafına yağ sürmek gibi bir söylem bizden çıkmaz.
Sakin olun arkadaşlar. Sakin olun sayın vekiller.
Onu bilesiniz. Eğer böyle bir şey ben söylemedim konuşmamda. Sayın Başkan dinledim, o da söylememişti. Dolayısıyla böyle bir şey yok. Dolayısıyla böyle hani sizi e, görüşlerinizden dolayı küçümseyecek, e, ötekileştirecek bir düşünceye sahip değiliz. Burada bunu açıkça söyleyelim. Değiliz ki ortak akıla gelin deriz. Değiliz ki gelin oturalım konuşalım deriz. Ama sizde bu niyet yok. Haritayı masaya Türk tarafı koydu. Türkiye ile birlikte koydu. O yüzden sesinizi çok yükseltmeyin Sayın Hasipoğlu. Kızarlar size.
Sayın Akıncı'nın yürüttüğü bütün müzakere süreci, Sayın Talat'ın yürüttüğü bütün müzakere süreci Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilgili yetkilileriyle birlikte oldu. Lütfen sesinizi yükseltmeyin, size kızarlar. Ama son olarak şunu söyleyeceğim. Boşuna uğraşıyoruz.
Takvimi kaçırdınız.
Siz çünkü Kıbrıs sorununda ortak akla gelebilecek insanlar değilsiniz.
O yüzden söylüyorum ben size. Takvimi kaçırdınız. Takvimi kaçırdınız.
Siz ancak ve ancak talimat gelirse ortak akla gelirsiniz.
Treni kaçırdınız. Treni, treni.
Başka türlü gelmezsiniz.
Treni kaçırdınız.
Şu anda da papağan gibi size söylenenleri tekrarlamak zorundasınız. Hepsi budur.